Evet arkadaşlar, şimdi bir üç bölüm daha yapacağız. Bu mal iki bölüm yapalım diyor ama. Aa bak, bu en sevdiğim bölüm şurası. Hemen geçelim. Hemen geçelim. Hemen geçelim.
Zaten saniyede bitecek oğlum.
Aa, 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 aa. Ya elime niye pompalı geliyor hep ya?
Elinde pompalı var.
Sinir olmaya başladım. Öldüreceğim şimdi sizi. Aa, aa, aa.
Şans. İlkini öldürdüm.
Elinde silah var ama ben öldürebiliyorum. Nasıl?
Çünkü taramalı.
He, taramalı.
Taramalı?
He, elimdeki.
Evet, basılı tutabilirsin.
Ha, onların elindeki sandım ben. Aslında onların elindeki de tutmalıydı. Basılı tutmuyorum ki ben salak. Tutacak yerim yok.
Gidemiyor.
Benim mermi hep gidiyor.
<laughs>
Hiç sorun değil ama.
Aha ikili.
Aa, iki, iki, iki tane.
Oh.
Oh. Neyse, ikisi de uçtu. <laughs>
<laughs> Kim uçurdu acaba?
Sen. Ama mal olduğun için.
Tersi. Kim vuram?
En son biz bunu oynadığımızda senin babaannen yoktu. Bir daha oynamayalım da <laughs> anlamıyorum.
Aa,
Kaslı olan başka birisi var mı?
yok.
Bir daha bunu oynamayalım. <laughs> Hastaysa.
Aynen. Komik mi lan, babaannem diyor. Elimdeki şey de var ha, point de var.
Iıı, ııı. Tam ilk sevdiğim bölüm.
Hadi.
Şimdi yeah. Basılı da tutulmuyor. <laughs> Fışkır.
<laughs>
Elimizdeki çok süper lan. Havadan iniyorum, havadan iniyorum.
Oha.
İmdat. Ben sürekli böyle yapıyordum işte, çok eğlenceli oluyordu.
<laughs> Kastı dur.
Adam orada. <laughs>
<laughs>
Bacım, internet kafedeki bilgisayar kalsın. Adam hiçbir şey olmuyor nedense. Oha, şuraya bak.
Lan bomba atma. Lan bomba atma. Kasıyor zaten.
Dur dur, öldü ama. Ben de öldüm. <laughs> He.
Salak.
Adam pro ya, sen pro. Ya fırlat işte be.
Ya şu al fırlat dedim, ne oldu?
Oğlum öyle fırlat demedim. Dengesiz fırlat demedim ben. Dengeli fırlat.
Basılı tut. Vay.
İleri.
Basılı tutunca bayağı ileri atıyor.
Oğlum şey, dinamitler hep altında olsun. Sen uç, o düşsün. Anladın?
Aha. Ya. <laughs> Bir daha o kadar bomba atma.
Teke aldı. Oo.
Ya tamam, o kadar bomba atma.
Hayır oğlum, üstüne çık diyorum bak. Üstüne çıkacaksın.
Saç çıkabiliyor mu? Al gör, canım gitti.
Can mı var?
Salak bu ne?
Ya.
Ben kendi bombamla ölüyorum mal gibi.
Olsun. <laughs> Değiyor buna.
Değmiyor. Ya havadan inemiyorum ya senin yüzünden.
Ve öyle eğlen. <laughs>
Kasıyor. Ya bak öldüm senin yüzünden. Durduk yere ölüyoruz senin yüzünden.
Aa, o da ölüyor durduk yere ama. Ben ona bakıyorum. <laughs>
Ben şu yanlara doğru duracağım. Ya yanlara gelme.
Yanlara da.
<laughs> Ya yanlara gelme bari ya. Ya of, gebereceğim şimdi. Sıfır can kalacak.
Aa, öldürdüm bak. Kapak. Hep ben ateş.
Sak tek ben kaldım ama.
Olsun, ben öldürüyorum.
Ha.
He. <laughs> Ya unuttum.
Gel. <laughs> Ya salak.
Neyse ben gene... Aa, artık şey yap basmıyorum ya. Of.
Ne basmıyor?
Sürekli taramalı olarak basmıyorum. Neyse.
Ne olarak basıyorsun? Ya.
Ben basıyorum artık. Bilgisayar basmıyorum. Aa, koruma. Yeah man.
Eskiden bilgisayar mı basıyordun?
Evet. Oğlum takılı kaldı diyorum da anlamıyor musun? Oha, elimdeki ne o? <laughs>
Tarayacağım şimdi.
Ya x iki x iki.
Aa, oha, gördün mü hareketi?
Hayır.
Ben öldürdüm lan onu.
Lan dur dur ben öldüreceğim. Ya.
Mermi.
Dur oğlum ya dur. Lan dur.
Sus.
İkimizde de aynı silah var zaten. Aa. <laughs>
<laughs> Ben kendim ol sandım biraz ölüyor mu ki lan dedim. Kaç bölüm oldu?
Ben nereden bileyim? Ha.
<laughs>
Bu son.
Ben nereden bileyim? Ben mi bileceğim sen bilmeyeceğim?
Ya onu görmem lazımdı lan. Neyse videoda gösteririm ben sana ya.
Sen adamı tarayışımı görmen lazımdı.
Ben adamı taramıyordum. Adam tam yanıma uçtu. Aa, elimde kırış var. Adam tam yanımda.
Hepsini ben öldürdüm lan çoğunlukla.
Bak. İki tanesini zaten ben öldürdüm fark ettiysen.
Dur, iki tane ben. Ananı sinirlendim.
Biri, ikisi de benim.
Hızlı.
Oğlum, adam havadan tam yanıma düştü, tamam mı? Ben bir çaktım keskinde pışk. <laughs> Ama görmem lazım, o kadar kolay olamaz yani.
Zaten hep öyle olur.
Aa, ya o kendimi sen sandım, aşağı atlayayım diye kendim aşağı attım.
Saç.
Saçma bir cümle oldu ama.
Zaten Türkçem bir olduğu için olabilir.
Bir değil lan, üç.
<laughs> Bir en sonunda.
Salak, bir tek matematik bir diyor.
<laughs> Matem matematik herkesin biliyor.
Sen neden? <laughs>
Al küçülme aldı, bok yedik.
Aa, bir şey olmaz. Benim elimdeki keskin var.
Sen kaç kere öldün?
Keskin var. Aa.
Oha, elimdekine bak. <laughs> Minigun.
Aa! Lan.
Aa, dur.
<laughs> Süper kardeşim.
<laughs> Al Feridun. Tamam, video görüşürüz.
Ve videomuzu bitirmek üzereyiz. Daha deminki bölümlerde de böyle yapmıştık. Şu bölümlerde falan da hiç veda etmedik.
Evet arkadaşlar, yine bir bölümde daha beraberiz.
Evet, beraber.
Sürekli ben Feridun, o da Umut demeyi unutuyoruz ama olsun. Neyse, zaten Feridun ve Umut adını koyduğumuz için sorun yok.
Aynen. Zaten benim sesim artık tanıdık geliyor. Dur. Benimki kalın, onunki ince.
Benim niye ince çıkıyor? Saçma be.
Çünkü senin sesin ince. <laughs> Ya hayvan. Dur, şunu alsam acaba ne olur?
Hiçbir şey.
Şunu alsam.
Hiçbir şey.
Bunu.
O bir şey. Ama hiçbir şey.
Dur, ne yapacağımı şaşır. <gasps> Uuu, bu gelmiş. Değişik değişik.
O zaten vardı ki.
Ha, başlarken elime pompalı gelecek artık galiba.
Hayır, <laughs> öyle bir şey yok. Ya Timmy. Ya en sevmediğim şey ya Timmy. Neyse, elimizde blok var.
Çat. Ben öldürdüm.
Geber. Nasıl sen öldürdün? Ben vurdum lan. Oraya kadar ben ettim hep. Bana ne?
Hem bana ne? Ya bir tane de can aldı ya.
Zaten bir tanesini zor öldürüyoruz.
Aynen.
Of. Elimdekine bak.
Sak beni tarıyorsun.
Biliyor. Ben elimdekine bakıyorum.
<laughs> Salak al, öldü.
Kendini öldürdü.
Aa. Ben pom.
Benimle beraber zıplayıp duruyordu.
Ha gel. Gel şimdi gel gel.
Küçük silahlı kim? Ya jetpack
Tara ana güdü.
Hmm.
Aha yine pompalı. Bana hep pompalı geliyor.
Okuyor.
Ya. Ha. Ya seni.
Hangisi sensin lan?
Ben Umut yazan. <laughs>
Oğlum küçüğü kim? Salak.
Ama.
Oba.
Aynen.
Çok hoş.
Oo, ben kim öldürdü?
O X iki.
Kim öldürdü? Ben öldürdüm.
X iki. Üstelik küçük lan. X iki alınca küçük oluyor.
Aa, güzelmiş.
Güzel.
Acaba benim pompalım onu öldürmeye yetiyor.
Aynen. Benimki de. Hayır, artık yetmiyor.
<laughs> Aynen. Ben şey alınca bana
Ya <laughs> ben gene aldım hepsini.
mermi
Küçük Feridun'a ne oldu?
<laughs> Küçük bir ne oldu?
<laughs> Anne o.
Aa!
Ben başlangıçtan beri bir kez bile ölmedim lan.
Ben öldüm mü sanıyorsun?
Evet.
Hayır.
Evet.
Ya iki tane oldular ya. Heh, birini öldürdüm. Şimdi öldüm.
<laughs> Bu ne ya? Pompa tüfek. Allah ne yapıyorsun? Ya bu ne? Küflenmiş. Aa!
Hayır. Hayır.
Hiçbir şey ya.
Ha.
Ha ben öldürdüm ama. <laughs>
Ha silah.
Ha hiçbir şey. <laughs> Ha ben öldürdüm.
Ya.
Yeah, mission completed. iki x R. Olamaz, olamaz. İki kişi var. Aa.
Ve bıyıklı.
<laughs> Sen bıyığına bakıyorsun ya.
Hayır, hayır silah.
Niye?
Tarıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Sen nasıl oynuyorsun ya?
Al Feridun. <laughs> Şimdi ya Feridun.
Ben kendimi öldürüyorum. Ben kendimi öldürdüm.
X. İki Feridun.
<laughs> Biz üç kişiyiz sen iki.
<laughs>
Aa ben ölmedim lan. <laughs> Hangisi benim?
Oo ben öldüm.
Ha yukarıdaki. Aa.
<laughs> Ya ne oluyor?
Gerçekten öldü.
O ölünce senin canın da gitti galiba.
Geri... Oğlum şey salak ben öldüm.
Ya.
Oğlum ya ne saçma lan.
Ben şimdi
Kendime iki tane yaptım. Ben ölünce benim peşime atladı. <laughs> Salak ya.
<laughs> Ya ne oluyor?
Salak ulan Feridun. Oha adamlar yendi.
Yani bana ş- hayır ya salak, ben elimde silahla doğmuyor.
Bana ne?
Kürt.
Hayır.
Neresi daha iyi?
Sen ezik kalacaksın. Aa, <laughs> ya gene öldüm.
<laughs> Ya. Ya ezik kaldığımız için yeniliyoruz.
Olamaz. Bir şey olmaz, ben yenerim ya.
Göt yenersin.
Benim öndesin.
Aha jetpack. Ya göt. Zaten öldürmesi zor, bir de jetpack oluyor piç. Ya sen sana ne?
Oğlum küfür etme be.
Ya bomba yok.
Al lan o zaman al.
Benim niye bombam yok? Aha pompalı. Uf.
Aa, uf elimde keskinle doğuyorum sürekli lan. Neden acaba?
Ben bir patlatıyorum.
Bir vurdum uçtu aşağı.
Ya ben de vurmuştum. Uçması lazımdı.
Aa, bu pompalı mı?
Bendeki ne değişik bir şey lan o.
Pompalı tüfek.
Hayır, ay, aa. Ölecektim. Şimdi koruma kalkanı bittiği zaman saldıracağım. Ha bitti.
Oğlum.
Ya ben vurdum.
Bu
Heh.
niye koruma kalkanın gittiği zaman saldıracağım?
Yoksa saldıramam.
Sen, senin kalkan değil miydi?
Hayır değildi.
Ha, altı, a, minik.
Öldür da.
<laughs> Öldü.
Al. Çarpı iki gelmişti.
Şimdi buraya oynadık, buraya oynadık, şuraya oynayacağız.
Evet bölüm.
Sonrakinde de iki bölüm. Ya gene unuttum. <laughs>
Yap. Feridun. Bamba seed. Oğlum bunu yenmekte ne var Allah aşkına ya.
Çok. Adam beni öldürdü.
Bir de sonda bir kişi.
Bir de bir canım var.
Sonda sen ölmüş olacaksın.
Yani
Bir canım var, o, o sıkıntı.
sonda ya ben olacağım, yani ya ben öleceğim ya da sen öleceksin. Yani ikimizden biri olmayacak.
Nasıl lan?
Tek kişi beş canlı adamları öldürecek.
Ben olacağım.
Ya ben olursam?
Player bir olur. Player benim, bir benim.
Bir canla neler yapıyorum be. Bir de tek kişi.
Salak, benim beş canım vardı sandım. Onun için kaçmadım çok mermilerden.
Ben kaçıyorum mal, mermilere gidiyorum. O iki saat ateş edemiyor.
Kaçmak o demek işte. Ama onun silahı da güçlü ha. Bizimkinden daha hızlı, yani daha güçlü vuruyor. Hızlı vuramaz zaten. Benimki Glock.
Ha, hayır mal. <laughs> Her neyse. Evet, yine bölümün başka bir bölümün sonuna geldik.
Hayır lan, daha değil. Gelmedik lan, geride gel. <laughs> Olmadı.
Salak üç part oldu mal. Oldu, ben saydım.
Nasıl saydın? Ma.
Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik, görüşürüz.
Gelmedik yalancı. Arkadaşlar.
Ben
Daha demin duymadınız galiba. Merhaba arkadaşlar. Biz kel kardeşler. <laughs>
evet, kafamızı berbere gittik.
Berber olduk. Kel oldum.
<laughs>
Kelim. Sıfır numara. O kadar da sıfır değil ama olsun ben.
Bir santim.
Biz ben yani ben Umut diyorum ya. <laughs> Ben Feridun, bu da Umut. Sürekli sen söyleyince garip geldi.
Evet, iyi, bugün iki part çektik. Ay bugün demiş.
Dört parça çektik gerizekalı.
Hayır işte <laughs> ya.
Ayrıca bugün.
Şimdi iki şey olacak.
Sonuncusunu.
Sonuncusunu final mapı Feridun tek çekecek ya da ben tek çekeceğim.
Hadi lan. Sen çekemezsin. <laughs>
Siktir lan. Hadi başla.
Zaten ben bunu oynadım ve bir canım kalmıştı.
Ya az kaldı.
Onun da iki canı kalmıştı. Aslında onun üç canı kalmıştı. Benim iki canım <laughs> kalmıştı. Ay bir dakika ya. Benim ay onun bir canı kalmıştı. <laughs> Benim iki canım kalmıştı.
Feridun azıcık bağır ya, sesin videolarda çıkmıyor bak.
Üç oldu. <laughs>
<laughs> Ya salak.
Hani aa minigun, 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 minigun.
Salak boşuna tarıyor.
<laughs> Olsun. Minigun.
<laughs> Ya hiç. Aha bir şey geldi. Aha kalkan. Şimdi ölümsüz.
Oha pompaladı beni.
Şimdi aslında bu <laughs> miş miş.
Keskinlemişmiş.
<laughs> Aa. Aha.
Ya Speed'i de o aldı gerizekalı.
Ya zaten speedlisin sen. Zaten speedlisin sen.
Dünyada speed olarak mı? Neyse ben anlatayım. Bunun bir canı kalmıştı. Benim üç canım, ay iki canım vardı. Bir up geldi. Aldım. Üç canım oldu benim. Sonra bu beni bir canla yendi.
Zaten
<laughs>
Ben de zaten direkt öldüm. Farkında değilim.
Oha senin beş canın var, benim bir. <laughs>
<laughs> Hiç ölmedim ki. Hepsini ben öldürdüm zaten.
Ya bu ne ya? Ben sürekli ölüyorum. Full keskin de bana geliyor bu. Ya bir ruh aldı.
Aa. Bana ne?
Bana ne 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 ne. Ya hadi para bana yazıyor hadi.
Aha silah. <laughs> Bana ne?
<laughs> Para bana yazıyor.
Zaten sana yazıyor.
Para bana yazıyor, çabuk ol.
Ya mermiden kaçıyorduk. Nasıl? Ha, pompalı.
Mal ya. Elimde çok daha güzel bir pompalı vardı. <clears throat> Mal mal şeyi alıyor. Ben de yapmıştım.
Ya bir canı kaldı.
Aynen bir canı kalmışken çok daha hızlı oluyor.
Sinir. Aa, tarayacağım.
Bir keresinde tam yere gönderdim pompalıyla. Şey yaptı gene.
Gel lan.
Aldım.
Heh.
Yes be. Bir dakika ben bir şeye bakacağım.
Oh.
Bana da Minecraft. Aa, Minecraft oynuyor. Aa, bu ne? Aa.
Lazer silahı alabiliriz aslında. Yok, alamayız.
Aa, yok ki.
Lazer silahına değdiğin anda geberiyorsun.
Evet.
Hadi.
Aslında gebermiyor.
Geberiyorsun.
Bakayım. Aa. Yo, havaya uçtum ben. Aa, öldüm.
Geberiyor. <gasps>
Ya uçtum ya. Ya uf, imdat.
Ya imkansız mı?
Neresi imkansız lan? Şeye benzettim lan bunu.
Terminator.
Yok. Bunu daha önceden Terminator'a benzettim. Neyse bir raf aldım.
Ha.
Gene aynı. Ya ha son anda. Ah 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 ah.
Öldüm. Uf, zor ya.
Şey var ya, bir tane robot
Ben dur bir şeyler açılmıştır belki diye baktım. Yok, hiçbir şey.
cyborg gibi bir şey var oyunda.
Ya ha oh.
Bir, bu oyunda değil. Aa.
Sniper vardı.
Ya. Pat. <laughs>
<laughs> Ya.
Ya patlayacağım. Puf. Onun üzerinde patlıyorum ben ya. Hiçbir işe yaramıyor ama. Patla. Puf. Ya.
Oh, Umut Uygun patlamadı.
Ben patladım ama. Dur ben kalkan olacağım.
Bu sefer de ben patladım. <laughs>
Ben kalkan olacağım diyorum ama sen... Aa, ben gene öldüm.
Ben ne oldu?
Uçtum. Biz bunu yapmıştık ama.
Silahını var. Biz bir saniyede yapmıştık lan biz onu. Hadi bismillah. Ya bomba. Oğlum başlarken bomba atma bari ya. Sinirlendi.
Heh, öldürdüm. Aa.
Sen mi öldürdün ben mi öldürdüm?
<laughs> Ben öldürdüm.
Puan bana geldi.
Bana ne be? Ben vuruyorum sen. Aa, hay hay hay.
<laughs> <laughs> Of. İkimiz de. Ya.
<laughs>
Ya kendimi sen sandım, az kaldı atlayacaktım.
Ya bu ne?
<laughs>
Sen beni patlatıyorsun.
Ya bana ne?
Ya mal ya, uçtu. Küçücük bir şey.
Hadi.
Boşver, oynamıyorum bu oyunu.
Ya hayır be, bitireceğim ben. Oy.
Ah, vurdum, öldü.
Hele şükür. Şöyle güzel silahlar gelse. Ay bana vurma. Feridun'a vur, bana vurma. Yok. <laughs> Ben sana canlı kalkan olayım mı? Sen onu vur.
Yok. Cansız kalkan oldu. Ya hayır yani bir ok. Ah, aldım.
Ha.
Çaldım yani. Ah ah imdat. Uf. <laughs>
<laughs> Ölürken onu da öldürüyorum ben. Pro. Ya ne yapıyor? <laughs>
Onu öldürmeye çalışıyorum.
Aa, ben ölürsem sen de ölürsün.
Sen ölmezsen ben de ölürüm. Bu ne ya, patlayıcı koyuyor. Sanki içine patlayıcı koyuyor.
Zehirleniyorum işte. Uf. Al.
Sen gene yanımda patladın ama.
Evet.
Ve videomuzun sonuna geldik. Ben Feridun Umut. Boş boşuna söylüyorum ama bok var.